Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de domates sosu yapıyoruz. İster kahvaltılarınızda tüketebileceğiniz, isterseniz de yemeklerin, pide ve lahmacunun yanında yiyebileceğiniz acılı sos tarifim var. Tarifimiz için ilk olarak cin biberlerimi, acı cin biberlerimi robottan çekiyorum ince ince doğrayıp. Ve ben domatesimi ve kapya biberimi de robottan çektim aynı şekilde. Ölçülerini açıklama kısmına belirteceğim. İlk olarak domateslerimi tencereme ekliyorum. Daha sonra robottan çekmiş olduğum kapya biberlerini ekliyorum. Son olarak da çekmiş olduğum cin biberlerimi ekliyorum tencereye. Bunları güzelce ilk önce altını açacağım kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra da orta ateşte yaklaşık 45 dakika 1 saat civarında pişireceğim. Ara ara karıştırarak sosumuzun kıvamını kontrol edelim ve yanmamasını sağlayalım.
这次我真 的睡着了。
1 yemek kaşığı da kaya tuzu ekliyorum. Tuzu artırabilir veya azaltabilirsiniz damak zevkinize göre. 2 baş da sarımsağı ince ince kıydım, onu da ekliyorum. Bu şekilde de bir 15-20 dakika pişirdikten sonra son olarak sirke ve yağımızı ekleyip şişelere doldurma işlemine geçebiliriz. Eğer çok suluysa sosunuz ağzı açık olarak pişirerek sosun suyunu çekmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi yağımızı ekliyoruz. 1 çay bardağı yağımızı ekliyorum, sıvı yağ. 1 çay bardağı da sirkemizi ekliyorum. Bunları karıştırıp ocağımızın altını kapatacağım. Ve maydanozumu ben daha sonradan ekliyorum ocağı kapattıktan sonra. Çünkü içinde yeşil kalmasını istiyorum. Zaten maydanoz çabucak ölebilen bir bitki olduğu için. Evet, ince kıymış olduğum maydanozlarımı da ekledim. Şimdi soğutmadan hemen şişeleri doldurma işlemine geçeceğim. Siz dilerseniz maydanoz eklemeyebilirsiniz veya ocaktayken de maydanozunuzu ekleyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. İsterseniz acı sevmiyorsanız da normal kıl biberlerden de yapabilirsiniz. Evet, şişelerimi doldurdum. Hemen ağzını sıkı sıkı ağzını sileceğim. Kuru olmasına dikkat ediyorum. Kenarlarında bulaşık kalmamasına ve kapağını kapatacağım.
这次我真的睡着了。
Ve sosumuz hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İştah açıcı oluyor, özellikle onu belirteyim. <laughs> Eğer çok iştahlı biriyseniz tavsiye etmiyorum tabii ki de. Arkadaşlar geçenki turşum bu arada bir hafta olmadı. Çünkü cumartesi günü kurmuştum. Bakın şöyle size çıtırtısını göstermek istiyorum. İçi sulu sulu. Yiyerek de bunu <laughs> göstereceğim. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama çok güzel. Bir haftada turşu canınız çekerse böyle kaynar suyla ıslayın, yapın. Yorumlarda birisi sormuştu turşumuz nasıl oldu diye. Onu da göstermek istedim.